Pazar günü Osmaniye'de öğrencileri, öğretmenlerini ve ailelerini taşıyan bir midibüs su kanalına uçtu. Yedisi çocuk 14 insan hayatını kaybetti. Tam 9 aile parçalandı. Ne olmuştu? Aslında basit bir okul gezisiydi bu. Hatta veliler organize etmişti. 3. sınıf öğrencilerinin gezisiydi ama valilikten izin alınmamıştı. 29 kişiyi taşıması gereken o araçta 40 kişi vardı. Bütün bunlar aslında alarm zillerinin çaldığını gösteriyor. Yalnızca bu kadar değil, bir okul gezisinden büyük bir facia çıktı. Bir şey yapılabilir miydi? Nedir uygulama? Neyi konuşmak lazım? Zeki Apalı Turist Rehberleri Birliği Başkanı ile konuşacağız. Merhabalar efendim. Merhabalar, iyi akşamlar. Neden sizinle sohbet ediyoruz onu da izleyicilerimize anlatalım. Çünkü diyorsunuz ki aslında okul gezisi dediğimiz şeyde bile bir denetim olmalı, bir prosedür olmalı, belli kurallar takip edilmeli. Hakikaten bir okul gezisi nasıl düzenlenir, nasıl düzenlenmeli? Kesinlikle belli bir prosedür takip edilmeli. Özellikle il dışına yapılacak gezilerde mülki, mülki idari amirlerden izin alma zorunluluğu vardır. Burada her ne kadar izinsiz yapılan bir turdan da bahsedilmiş olsa da çözüm aslında son derece basit. Hatay'dan çıktı İskenderun, Osmaniye iki tane il ilden geçti. O, o illerden birisinde il Kültür Turizm Müdürlüklerinin hem seyahat acentacılığı faaliyeti hem de rehberlik faaliyetinin denetleme yetkisi olduğu için bu aracı denetleyebilirdi ve denetleme esnasında eksikliklerini görüp durdurabilirdi, bu kaza önlenebilirdi. E bu e, çok yeni olduğu için e, hafızalarda bu şekilde kaldı ama 2007 yılından beri e, bizim öğrenci e, turlarında yaşadığımız dördüncü büyük olay bu 33 kişi 2007 yılında aynı şekilde hayatını kaybetti öğrencilerimiz 2013 yılında iki ayrı kazada yine 19 kişi ve maalesef iki gün önce e, 14 kişi hayatını kaybetti çok basit tedbirlerle bunların önüne geçilebilir. Ee, sadece kurallara uymak e, gerekir, denetlemek gerekir. Denetleyecek e, makamlar de, e, söylediğim ister, gibi Cumhurbaşkanı adım adım ilerleyelim biraz anlatalım. Bizim manşetimizde örneğin kaçak tur diye bir ifade var. Bunu siz de kullanıyorsunuz. Kaçak tur denilen şey nedir? Yani öğretmenler, veliler evet. biz bir karar aldık, çocukları bir geziye götüreceğiz diyorlar. Bu hala nasıl tarif etmeli? Kaçak olan bir tur mu? Yani normal prosedür bu değil mi? Ne yapılması lazım? Eee Milli Eğitim Bakanlığı'nın genelgesine göre ve bizim kurallarımıza göre yazılı kurallarımıza göre e, okul gezileri eğitim amaçlı şehir içi şehir dışı e, Kültür Turizm Bakanlığı'na bağlı bir seyahat acentası üzerinden yapılmak durumundadır hı hı. aynı zamanda bu turlarda rehber bulundurma zorunluluğu vardır rehberin e, olması aslında e, birçok açıdan e, önemlidir her ne kadar kamuoyunda bu bilinmiyor olsa da rehber ee, şoförün e, uykusuz olup olmadığından aracın teknik donanımına kadar birçok olayı kontrol eder. Ajenteye rapor eder. Yeri geldiğinde mülki amirliklere veya yetkililere haber verir. Dolayısıyla olası kazaları önler. Buradaki e, olay e, izin alınmadığı söylendiği için söylüyorum. Herhangi bir ajente üzerinden Nitelikli araç kullanılmamıştır. E, şoförün e, tabii hangi standartlarda e, hangi belgelere sahip olduğunu bilmiyoruz. Aynı zamanda e, araçta herhangi bir rehber de bulunmadığı için e, maalesef kaza göz göre göre gelmiştir. Dolayısıyla siz de bir kontrol mekanizması olarak kabul edilebilirsiniz rehberler olarak. Nasıl örneklerle karşılaşıyorsunuz peki? Neler yaşıyorsunuz? Çok çarpıcı bir rakam verdiniz. 2007'den bu yana 66 insan çoğunluğu da çocuk hayatını kaybetmiş böyle okul gezisi kazalarında. Neler gözünüze çarpıyor? Neler yaşıyorsunuz ve ne yapıyorsunuz bu konuda? Şimdi e, Turist Rehberleri Birliği 2012 yılında çıkan meslek yasasıyla kuruldu. Bugün toplumda kamuoyunda çok bilinen Barolar Birliği, Tayyipler Birliği, Mühendis Odaları Birliği ne ise Turist Rehberleri Birliği de o. Dolayısıyla yasanın getirdiği bir denetleme yetkisi var. Biz bu yetkimizi kamu yararına kullanmak arzusundayız. Ancak gerek kamuoyunda gerek yetkililer, bürokratik yetkililer çevresinde yeterince bilinmiyor olma neticesinde destek alamıyoruz. Şöyle ki. Ee, sözümün sözüme başlarken belirttiğim gibi İl kültür Turizm Müdürlüklerinin doğrudan acentacılık ve rehberlik faaliyetlerini denetleme yetkisi vardır. Ancak her ne kadar biz talep etsek de e, gerek personel yetersizliği e, gerekse mesai saatlerinin içinde veya dışında e, bir takım gerekçelerle bu destek sağlanmamakta e, bizim kendi imkanlarımızla yaptığımız denetlemelerde bazen kolluk gücü sıkıntısı bazen e, personel e, katkısı verilmemekte bütün bu imkansızlıklara rağmen yine yaptığımız denetlemelerde ortaya çıkan olumsuzlukları, yasal tutanaklarla ilgililere, mülki amirliklere bildirmemize rağmen çoğunlukta da bunlara işlem yapılmamakta Dolayısıyla altını tekrar çizerek söylüyorum ki bu işler göz göre göre gelmektedir. Çok basit tedbirlerle bunların önüne geçebiliriz. Çocuklarımız madem bizim en değerlilerimiz en kıymetlilerimiz onların hayatlarını korumak biz büyüklerin görevidir. Dolayısıyla biz bu görevi e, yerine getirmek mecburiyetindeyiz. Şunu Yeterince aslında... yazılı kanunlarımız kurallarımız var sadece uygulamakta zorluk çekiyoruz. Peki uygulamadaki sıkıntılardan biri örneğin bu kazada Osmaniye'de hem eşini hem çocuğunu hem de yeğenini kaybeden bir baba der ki sizin saydığınız mevcut gerekçelere ek olarak... Aslında yolda da bir sıkıntı vardı. Örneğin o köprüde böyle tarif etmiş. DSİ'ye ait olan o köprüde bir şerit yoktu. Bir işaret bariyer vesaire yoktu. Bununla da çok karşılaşıyor musunuz? Yani yollardaki sıkıntıların da bu kazaları arttırdığını düşünür müsünüz? Yollardaki sıkıntı aslında belki bu kazada istisnai bir şey olabilir. Ancak son yıllarda... Yollardaki şartlar e, biz rehberler açısından oldukça iyiye gitti. E, dolayısıyla buradaki e, bu teknik kısmı bilmiyorum. E, ancak şoförün dönüş yolunda kaza yapmış olması yorgunluk işareti de olabilir. E, belki bu şekilde teknik bir e, sebep de olabilir. E, bütün bunlar eğer başında bir rehber veya daha e, farklı nitelikli bir araç olsaydı e, evet. olmayabilirdi. Bunun gibi aslında biz birçok müze öğren yerinde belgesiz e, kaçak turlarla karşılaşıyoruz. Daha geçen hafta Anıtkabir'e Eskişehir'den e, 60'ın üzerinde öğrencinin bildirildiği 46 kişilik otobüse 60'ın üzerinde öğrencinin bildirildiği bir tur düzenlendiği ihbarı geldi. Ve bunu teyit ettik biz. E şimdi biz göz göre göre bunları engellemezsek, bunlara izin verirsek bu tür kazalar kaçınılmaz olacaktır. Ben buradan yapılabilecekler çok basit. Bunların yapılması için bütün yetkililere çağrıda bulunuyorum. Peki biz de iletmiş olalım o çağrıyı. Zeki Apalı çok çok teşekkür edelim. İnsanlık hal devam ediyor.